Ha.
Bu çiçeklerin böyle bu hale gelmesi Osman abinin hatırası bunlar.
Aynen.
Şimdi Osman abi buradan giderse bunları biz hep hatırlayacağız.
Ha.
Sen sen ne diyorsun?
Yani o Osman olmasa bunlar kuruduydu şimdiye kadar.
Evet.
Kaybolduydu. Kaç sene suladığını ben gördüm.
Evet. Evet Osman abi, ömrüne sağlık.
Ha. Yani onun için çiçeklere çok önem verin.
Tamam. Sana çiçek diyemiyoruz.
Kuraklıkta
Çiçekler dest olar Osman abi. Seni solmayasın inşallah.
Allah razı olsun abim benim.
Tamam mı?
O
Gittiğin yolda da bundan güzel çiçeklerin olur inşallah.
Allah razı olsun.
Seni seviyoruz Osman abi.
Onu onur duyarım, gurur duyarım.
çok teşekkür ederiz.
Bir mukabele canım abim benim.
Davutcuğum gelir misin? Osman abi seni çağırıyor, gel.
Gel Davut abi gel. Gel Davut abim benim gel.
Gel.
Hepinizi seviyorum.
Davut abi.
Kani kardeşim benim.
Ben çiçekler için yorum yaptım.
Günaydın.
Sen de yorum yap.
Arkadaşlar Osman Bey buradan gidecek Allah izin verirse. Gittiği zaman bu çiçeklerin bütün şey bizim üstümüze ait. Lafımız bize ait. Osman da güzel şekilde kaza belada çalışma nasip eylesin orada. Allah onu bunaltmasın.
Allah razı olsun.
Allah'ım her şeyin hayırlısını versin ona.
Allah razı olsun. Allah'ım da size sağlıklı, mutlu, huzurlu, uzun ömürler versin.
Amin. Allah razı olsun.
Sevdiklerinizle birlikte. Canım abim benim.
Osman seni unutmayacağız Osman.
Biz de seni, ben de sizi unutmayacağım abim benim. Sizi çok seviyorum. Yine gelirim ben.
Her zaman kardeşim sen bizim yanımızdasın. Biz senin yanındayız.
Allah razı olsun canım abim. Sizi hepinizi çok seviyorum. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol abim benim.
Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Allah razı olsun. Hayırlı cumalar.
Allah rast getirsin.
Sağ ol abim benim. Evet güzel insanlar. Bu e, dikmiş olduğum bu çiçekler şunlar gibiydi. Yani bunlar e, susuz kalmıştı. Zayıf kalmıştı. Bunları her gün suluya suluya suluya. Zaten bunların tohumlarını da kendim dikmiştim. Size daha önceden de videoda atmıştım. Bakın arkadaşlar şu güzelliğe bakın ya. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın ya Rabbi. Bundan arılar geliyor. Bakın gördünüz. Bakın şimdi arı geldi buraya. Evet arıyı gördünüz değil mi arkadaşlar? Bakın arı geliyor buraya, bal alıyor. Bu arının bu çiçekten bal almasında bile Rabbim sevap yazar. Sevap. Ey yavrum be, şu güzelliklere bakın, şu çiçeklere bakın. Şimdi bunları suluya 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 bu hale getirdim. Çok güzel oldu. İnşallah benden sonra da arkadaşlarım, ben Gümüşhane'ye tayin istedim. Ee, bugünden itibaren tayin dilekçesini verip gideceğim Allah nasip ederse. Onlar bunun çiçeklerime bakarlar. Bakın ne kadar boyu uzadı, ne kadar güzel oldu. Ya işte arkadaşlar siz de güzel insanlar e, dikin, çiçek dikin, ağaç dikin. Bu güzel bir duygu. Bunun büyüdüğünü görmek insana huzur veriyor. Zaten dünya dört şey üzerine dönüyor güzel insanlar. Birincisi çocuklar, ikincisi hayvanlar, üçüncüsü doğa, dördüncüsü Zihinsel ve bedensel engelli insanlar. Beşincisi de bu güzel e, saymış olduğum şeyleri seven, koruyup kollayan güzel insanların yüzü hürmetine dönüyor dünya. Hiç doğayı sevmeyen, çocuğu sevmeyen, e, hayvanı sevmeyen, zihinsel ve bedensel engellileri sevmeyen, onlara güzel davranmayan insan olabilir mi? Olamaz değil mi güzel insanlar? Bakın burada, burada bir tane daha yavrucak büyümüş. Bakın arkadaşlar çiçek de açmış, ne kadar güzel. Şimdi ben bunları yine sulayayım da bu büyüsün, bu kocaman olsun. Hepinizi çok seviyorum güzel insanlar. Ee, Allah'a emanet olun, huzurla ve sağlıkla yaşayın. Sevdiklerinizle birlikte. Bana destek olursanız, e, videolarımı beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle kucaklıyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.